Allah'tan alacaklı. Bazı insanların baktığı yerden bakabilsek hayata, onların gördüklerini görebilsek, hayatın rengi değişirdi. Aslında Rabbimizin bizden beklediği de budur. Bakan değil, gören gözlerle bakmamızı istiyordur hayata. O insanlarla bunun başarılabilecek bir olay, kazanılabilecek bir değer olduğunu ispat ediyordur. Farkında değilizdir belki de, Rabbimiz idrakimizi artırsın. Kapının tokmağını tuttum usulca, bacaklarımdaki ağrının geçmesini beklerken sızlandım. Beni bir rahat bıraksan, daha az çalışmıyorum, sen ağrıyorsun diye vazgeçmeyeceğim çalışmaktan. Anlasan artık bunu da ağrımaktan vazgeçsen. Bacağımla konuştuğumu fark edince güldüm kendi kendime. İyice annene benzedin sen de Mithat, dedim kendi kendime. Anahtarı soktum, çevirmeme gerek kalmadan ablam açtı kapıyı. Hoş geldin, dedi o taze gülümsemesiyle. Sesini duydum, yine kendi kendinle konuşuyordun, dedi kıkırdayarak. İçeri girdim. Biz de aile geleneği abla biliyorsun, dedim ayakkabılarımı çıkartırken. Hayırdır, senin ne işin var burada? Ceketimi alırken omuzlarını silkti. Annemler mantı açacaklarmış yine. Çocukları da Fehmi alacak. Ben de yardıma geldim. Mutfağa kaydı gözlerim. Ortadaki masanın üzerinde içinde hamur kalıntıları olan leğenler görünce, "Hmm," dedim, şu iş yine harap etmiştir kendini. Sorma, dedi. Neyse ki bu akşam mantı yiyeceğiz. Göz kırptı. Merak etme, ben bizim için ayrıca büktüm. Annemin o mantılardan bize yedirmeyeceğini bildiğimden merakla açılan gözlerim ablamın bu sözüyle normale döndü. Harikasın, Allah razı olsun. Akşam sofrasında yine aynı muhabbet döndü. Her mantı toplantısından sonra olduğu gibi annem kaç kilo mantı büktüklerini, kimlerin geldiğini, kaç paket çıktığını uzun uzun anlattı durdu. Babam merakla dinledi. Biz ablamla dağdan taştan konuştuk. Çay faslına geçince babam Nazmi amcayla toplanan paralarla ilgili konuşmak üzere çıktı evden, deri kaplı defterini alıp. Vakit gece yarısına yakınken geldi. Olayın başından beri bu kadar sahiplenmelerini ben yalnızca bolca boş vakitleri olmasına bağlıyordum. Yoksa iki insan şu yaşında hiçbir menfaatleri olmayan bir işe bu kadar vakit harcar mıydı? Koltukta kendimi bırakmış kitap okurken geldi yanıma. Yüzünde garip bir hava. Ne oldu dedim kitabı bırakıp, bir sıkıntı mı var? Yok yahu, dedi bitkin. Vallahi bazı insanlara çok gıpta ediyorum. Onların yerinde olmayı çok diliyorum. Allah bilir kulunu, ona göre giydirir çulunu hesabı. Onun o olmasında, benim de ben olmamda vardır bir hayır deyip susuyorum. Biz de işte böyle, ne kadar tutabilirsek hayrın ucundan. Doğrulup oturdum. Hayırdır inşallah dedim. Şu tuttuğumuz yerin sahibi ne mübarek adammış diyorum dedi iç çekerek.
Bizim mahallenin genç nüfusu oldukça fazlaydı. Bir zamanlar yıkık dökük gecekonduların olduğu bu mahalle, belediye el atıp da yenilenmeye gidince o eski görüntüsünü tamamen değiştirmiş, tek tük gecekonduların yerine büyük büyük binalar dikilmişti. Biz o yenilenme döneminde amcamlarda kalmıştık uzun bir süre. Her şey yerli yerine oturup da mahalle sakinleri eski mekanlarına dönünce o görüntünün aslında hiçbir şey ifade etmediğini, insanın aynı kaldığını bir kez daha fark etmiştik. Burayı bırakmayı hiçbir zaman istememişti annemler. Onların hayatı burasıydı. Taşından toprağından değil elbet, onlarca yıllık komşulukları, dostlukları vardı. Biriktirdikleri anılar, insanlar onları buraya bağlıyordu. Artık bir aile gibi görüyorlardı hepsi birbirini. İşte bu yüzden mahalle çocuklarının yazları gidebilecekleri bir Kur'an kursu olmasını çok istemişlerdi. Bunu dert etmeye başlayınca elbette bir cami de düşmüştü akıllarına. Bir cami olsa hem mahalleli namazlarını kılmak için aşağı mahalleye gitmek zorunda kalmasa hem de yazları çocuklar Kur'anlarını, surelerini öğrense. Aman ya Rabbi! Babamların uykularını kaçırmıştı bu fikir. Günlerce, gecelerce düşünmüşler, sonunda bir fikir bulmuşlardı. Yeni yapılan binalardan birinin sahibi olan adamcağız, apartmanın altında dükkan olarak düşündüğü birbirine sırt vermiş iki boş mekanı kiralamaya niyet edince gidip konuşmuşlardı. Aralarında para toplayıp bir cami inşa ettireceklerdi fakat hayır işleri geciktirmek iyi değildi. Ne vardı şu dükkan için ayırdığı mekanlardan birini mahalleliye kiralasaydı? Gündüzleri kadınlar orada mantı, yufka, bazlama yapıp satar, parayı denkleştirmeye uğraşırlar, öğleden sonra okuldan dönen çocuklar Kur'an ezberi yaparlardı. Evet evet, bu fikir çok içlerine sinmişti. Mahallenin ileri gelenlerinden Nazmi amca kiralama işini üstleneceğini söylemiş. Yanına babamla birlikte iki arkadaşını daha alıp bina sahibiyle görüşmeye gitmişti. Enteresan bir şekilde bina sahibi bu teklifi kabul etmişti. Adamın yüzünü görmek daha nasip olmamıştı ama bunu kabul ettiyse gerçekten kalbi temiz bir adam olduğunu söyleyebilirdim. Ne duydun da mübarek olduğuna kanaat ettin dedim gülerek. Babamın üzerindeki hal dağılmıyordu, iç geçirdi. Elindeki deftere baktı. Daha paranın toplanmasına o kadar çok var ki dedi. Normal babacığım dedim. Hepi topu altı ay oldu daha, kolay mı cami yaptıracağız diyorsunuz. Siz iğneyle kuyu kazıyorsunuz da haberiniz yok. Başını salladı. Biliyorum biliyorum da Nazmi'nin köyde arazileri varmış. Onu sattığında üstünü kapatacağını söyledi. Yoksa bir mantı bükmeyle koca cami dikilir mi? Bizim de aklımız var oğlum çok şükür. Onca yıl memurluk yaptık herhalde. Estağfurullah, öyle demek istemedim dedim usulca. Babam devam etti.
Ama işte adamcağıza karşı mahcup olmaktan çekiniyorum. Şimdi biz bir söz verdik, bir senelik kontrat imzaladık. Hadi veriyoruz kirasını, suyunu, elektriğini. Birlik olduk, bir şekilde halloluyor çok şükür. Ama Nazmi'nin işi yaş gibi gözüküyor. Araziler zaten dört kardeş arasında pay edilecekmiş, bir türlü anlaşamamışlar. O yüzden beklemiş bugüne kadar. Hadi diyelim doldu bir sene, biz çıkamadık oradan, ne yapacağız? E, bu kadar müsamaha gösteren adam onu da anlar herhalde değil mi, dedim ev sahibini kastederek. Haklısın dedi, bir tarafım öyle diyor ama bir tarafım da düşünmeden edemiyor, durdu. Çok acayip bir adam. İstediği kiranın yarısına razı oldu Kur'an deyince. Borçlandık, hakkınızı helal edin dedik. Sizin bana bir borcunuz yok, ben Rabbime borç verdim diyor. Benim alacak vereceğim Allah'la, siz rahat olun diyor. Güldüm. Hakikaten acayip adammış dedim. Allah kabul etsin, onun da nasibi varmış demek ki hayırda. Bir hafta sonu güneşli günün tadını çıkartırken mahallenin çocuklarından biri balkonun altında dikilip bağırmaya başladı. "Saadettin amca, Nazmi amca seni çağırıyor." Babam hayretle ayağa kalktı. "Ne istiyormuş?" dedi balkondan sarkarak. "Tükkan sahibi gelmiş diyor." Babam bir telaşla girdi içeri, ceketini giyerken geri döndü. "Çayını içince sen de gel, hem tanışmış olursun adamcağızla, ben çıkıyorum. Kahvededir bizimkiler muhtemelen, oraya gel" dedi. Arkasından giyinip çıktım. Kimmiş bu adam bir göreyim diye. En çok da merakımdan, tatil günüm renklensin diye. Altmışlı yaşlarında bir adamdı dükkan sahibi. Beyaza çalan bıyığını kısa, sakalını uzunca tutmuş, güleç yüzlü, kısa boylu, zayıfça biriydi. Kimi görse ayağa kalkıyor, uzatılan eli iki elinin arasına alıp gözlerinin içine bakarak selamını alıyor, teşekkür edip geri oturuyordu. Bana da aynısını yaptı. Babamın elleriyle çaycıdan alıp önüne koyduğu kahveye teşekkür ederken bize dönüp "Maşallah ne güzel bir mahalle burası böyle" dedi. "Hepiniz bir aile olmuşsunuz. Ne kadar kıymetli bunlar böyle bir zamanda. Maşallah tebarekallah." Arapça ifadelerinde bir aksan vardı, hissedebiliyordum. Ya atadan Araplık vardı yahut bir yerlerde öğrenmiş iyi konuşuyordu. Sohbet etmeye başladık. Babam bir gururla, "Bizim oğlan da mühendis" deyince bana döndü. "O meslektaşmışız" dedi. Başımı eğdim. "Siz de mi mühendissiniz amcacığım" dedim. "Evet" dedi iç çekerek. "Çok şükür yıllarca ekmeğini yedik mesleğimizin. Çok sevdim işimi ben. İnşallah sen de severek yaparsın. İnsan bir işi severek yaparsa aldığı netice üç beş katına çıkar." Başımı salladım. Nazmi amca araya girdi. "Nerede çalışmış hele bir sor" dedi bilmiş bir tavırla. Kaşlarımı kaldırarak "Nerede" dedim. Amca başını yana eğdi, gözleri buğulandı. "Medine'de. Çok şükür otuz yıl hizmet ettik peygamber beldesine."
Kalabalıktan hayranlıkla karışık hayret nidaları yükseldi. Maşallah. O zaman anladım dilindeki aksanı. Ne güzel, çok şanslıymışsınız. Ah oğlum, bana kalsa Amerika'ya gidecektim. Çok istiyordum yurt dışına çıkmayı. Bizim zamanımızda her şey daha kolaydı. Ama sor ki hiç aklına gelir miydi Arabistan'a gitmek diye? Hiç gelmezdi. Öylesine bir teklifle gidiverdim. Bir sene kalır dönerim dedim. Otuz senemi verdim. İyi ki de verdim. Oranın bereketini başka hiçbir yerde bulamazdım. Nazmi amca omzuna elini koydu. Çok mübarek bir adammışsın be amca dedi gülerek. Allah da sana ne güzel böyle rızıklar nasip etmiş. Başını arkaya attı. Yok, orası Allah'ın işi. Benlik bir şey yok. Ben kendi halinde bir çalışanım. Nerede görülmüş bir mühendisin evler, dükkanlar sahibi olduğu? Ama ben anneme babama çok hürmet ettim. İlk sene yemedim, içmedim, biriktirdiğim paralarla döndüm bir ev aldım. İlk aldığım evdi o. Tapusuyla anahtarını babama verdim. Beni bugüne kadar sen getirdin, buyur içinde otur, helali hoş olsun dedim. Ne kazandıysam önce anneme babama ikram ettim. Eh, Rabbim de bana ikram etmeyi uygun gördü. Benlik bir şey yok. Öyle demeyin dedi babam. Siz de şimdi bize büyük hayır yapıyorsunuz. Helal mal güzel ahlaklı insanla parlar. Siz bu dükkanı bize bu kadar dar zamanımızda hem de bu fiyata kiralamasaydınız ne yapacaktık? Sizde de var, Allah razı olsun. Aralardan sesler duydum. Kira için dört bin lira isterken ikiye vermeye razı olmuş diyordu birileri. Amca elini kaldırdı. Yok, o da Allah'tan. Hem ben size demedim mi bunun hesabını yapmayı bırakın diye? Benim sizinle görülecek bir hesabım yok. Benim alacağım Allah'tan. Nazmi amca güldü. Hey ya Rabbim, sen ne acayip adamsın be amca dedi elini masaya koyup. Allah'ın insana borcu mu olurmuş? Amca başını salladı. Olur ya tabii, olmaz mı? Siz hiç karz-ı hasen lafını duymadınız mı? İnfak ve sadakadan başka bir şeydir bu. Allah rızasından başka hiçbir menfaat beklemeden verilen borçtur. Bu borç karşılığında borçludan menfaat beklenmez. Yalnızca ödeme imkanına kavuştuğunda borcun aslını ödemesi istenir. Ben sizden onu da istemiyorum. Her ay bana vermediğiniz o iki bin lirayı ben Rabbim takdim ediyormuş gibi düşünüyorum. Karşılığını da Rabbimin bana en hayırlı şekilde ödemesini bekliyorum. Onun verdiği, insanların verdiği gibi olur mu? Allah ayetinde kimdir Allah'a güzel bir borç verecek o kimse ki Allah da o borcu kendisine kat kat ödesin. Rızkı Allah daraltır ve genişletir. Ancak ona döndürüleceksiniz buyurmuş. Ben daha ne beklerim insanlardan? Allah sizden razı olsun ki bana böyle bir teklifle geldiniz. Beni Rabbimle muhatap ettirdiniz. Benim size teşekkür etmem lazım. İyi ki istediniz. Rabbim bizi kendine yakin eylesin. Derin bir sessizlik. Hepimiz Rabbine borç veren bu amcanın kalbinin inceliğinde takılıp kaldık, konuşamadık.
Bir gün, dedi amca kahve fincanını bırakırken, bir gün o caminin bittiği müjdesini verirseniz, bir vakit namaz kılarsak imamın arkasında, cennette de omuz omuza vermek için dua edersek, bana yeter, bize yeter. Yetmez mi efendiler? Yeter. İnsan kalbini serin tutarsa bir rüzgar, bir parça güneş, bir bardak soğuk su da yeter. Rabbi severse kulunu, o sevgi de yeter. Rabbim bizi senin sevginle kalbini serinleten kullarından eyle. Amin.